Abi ben ayıptır söylemesi 50 lira için 15 saat çalışıyordum bir günde.
Çalışıyorsun. Gençler çalışmıyor diyorlar bazıları.
Çalışıyordum. Çalışmıyorlar abi, onlara göre kimse çalışmıyor.
Peki kaç yaşındasın bu ekonomiyi düşünüyorsun bu yaşta?
14.
14 yaşında ekonomiyi düşünüyorsun.
Evet.
Yani bu genç 14 yaşında ekonomiyi düşünüyor. 14 yaşında biz gezerdik eskiden, biliyorsun, hatırlıyorum.
Yani doğru söylüyorsun.
Abi sen bekle. Suriyeliler için kendi şehidimizi veriyorsak onlar da bizim için şehit vermeli.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz efendim?
Ben mi? Kime veririm? Valla ben AK Parti'ye veririm, Recep Tayyip Erdoğan'a veririm. Niye veririm? Şunu söyleyeyim ben. Bu ülkede muhalefetin değişimi yok. Bu ülkede hani belki 15-20 yıldır bu hükümet baştaysa bu birazcık da muhalefetin olmamasından. Yani nedir? Mesela ben Fransa'da yaşadım. Fransa'da kaybeden bir parti başkanı istifa eder, yerine başka birisi gelir. Bugün AK Parti'ye oyunu vermek istemeyen bir kişi olsa bile şu anda oyunu verebileceği başka bir alternatif göremiyor. Mesela Kılıçdaroğlu'ndan örnek verecek olursak kaç tane seçim kaybetti ben unuttum ama hala başta. MHP başkanından bahsedecek olursak o da aynı. Diğer partilerin başkanlarından bahsedecek olursak gene aynı. Yani ben bugün AK Parti'nin birçok politikalarından rahatsız olduğumu bilsem bile, şikayetlerim olsa bile ben bunun yerine alternatif göremiyorum. Niye göremiyorum? Çünkü muhalefet değişmiyor. Muhalefetin değişmediği bir ülkede iktidar da değişmez.
Muhalefet kimi Cumhurbaşkanı adayı çıkartırsa beğenirsiniz ve oy verebilirsiniz.
Muhalefet, ya bir kere muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı çıkarması için ilk önce muhalefetin değişmesi gerekiyor. Yani Kılıçdaroğlu zihniyetinin gitmesi gerekiyor. Atıyorum başka partilerin başındaki olanların değişmesi gerekiyor. Onlar değiştikten sonra partiye bir güven olacak ki o partinin çıkaracağı Cumhurbaşkanı adayına güvenelim. Şimdi ben CHP'ye güvenmiyorsam, ki Kemal Kılıçdaroğlu'na güvenmiyorsam, onun çıkaracağı adaya nasıl destek veririm? İlk önce bu partinin başındakiler değişecek ki onların aday göstereceklerine güvenebileyim. O zaman
Başkanlık sistemi nasıl gidiyor? Bir vatandaş olarak beğeniyor musun?
başkanlık sistemi nasıl gidiyor? Yani ben şunu söyleyebilirim başkanlık sistemiyle alakalı. İçini bilmem ama şunu söyleyebilirim. Koalisyonlar dönemini bitirecek bir sistem. Yani nedir? Bizim mesela şu AK Parti dönemine kadar ortalama hükümet ömrü bir senedir aşağı yukarı. Doğru mu? Aşağı yukarı bir senedir. Bu parlamenter sistemin getirdiği sıkıntılardan kaynaklanıyor. Şimdi bunun başkanlık sisteminin getirdiği en güzel şey, gelen kişi kim olursa olsun seçimde başkan olacak ve hükümeti kuracak. Mesela Amerika'da en son örneğini gördük. O kim başkan olacak, olacak mı, olmayacak mı? Bir tarih vardır Amerika'da. O tarih geldiği zaman kesinlikle başkan belli olur, hükümet belli olur. Ha, bu bizde yoktu. Koalisyonlar kuruluyordu. İki tane, üç tane parti bir hükümet kurmaya çalışıyordu ve ömrü bir sene sürüyordu. Bir sene içinde sen o hükümeti idare ettirecek makamları mı yerleştireceksin? Hükümetin sistemini mi anlayacaksın? Yoksa ülkeye bir faydalı bir şey mi yapabileceksin? Hiçbirini yapamazsın bir sene içerisinde.
Bir şey söyleyeyim sana. Sen bir kelime söyledin. Yani şu anda koalisyon değil mi?
Şu anda değil.
Bence koalisyon. Hadi bakalım MHP bir çıksın bakalım, hükümet kursun bakalım. Yapsın.
Abi bak şimdi şöyle. MHP kim çıkarsa çıksın halkımız bilinçli olmadıktan sonra kimse bir şey yapamaz burada.
Yapar.
Dolar olmuş 9 lira. Şimdi herkes...
Kardeşim sen biraz gençsin. Abiye biraz abi konuşsun.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Bizim ülke tek bir ülkemiz var.
Konuşsun da biraz daha oturak oluyor.
Başka yerimiz yok. Ülkemize yazık. 4 mevsimlik yani her şeyi üretebiliriz. Ama bir şey yapmıyor. 20 sene oldu tek başına iktidarda hiçbir şey yapmadı kendi için. 5-6 tane müteahhit de çevresine bu kadar, başka bir şey yok. Yoksa ülkemiz yani cinnet gibi. Avrupa'da daha yani üstüdür.
Ekonomi nasıl abi vatandaş olarak? Ekonomi nasıl bir vatandaş olarak nasıl gözlemliyor?
Zaten ekonomi başı almış gidiyor. Bugün fiyatını gidiyorsun, bir yarın gidiyorsun başka. Dün bir hafta önce 5 litrelik yağ, bir yağı biliyor musun kaç paraydı? 75 kağıt idi toptancıda. Bugün ben gitti 95 lira. Bak bir hafta olmadı. Bir hafta olmadı.
Önce Dünya TV'ye hoş geldiniz. Ümraniye'ye geleceğinizi inan zannetmiyordum yani. Vallahi çünkü uzak yerden yayına.
Geliriz abi, geliriz inşallah.
Vallahi çok sevindim, gördüm dedim bir geldim. Sorunuz nasıl efendim?
Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz diye soru soruyorum.
Ya ben esasında var ya bunların hiçbirine vermek istemiyorum. Ya bunlar hepsi 80 yaşında arkadaş, hiç genç adam yok mu ya? Emekli adamı çalıştırmazlar. Yasak derler kendileri. Ya bunlar arsa satamazlar. Çocukları bozdurur bu işi ya. Bunlar 80 yaşında abi, bıraksınlar şu gençlere, bıraksınlar ya. Abi gençlerin halini bunlar anlamaz. 80 yaşında anlamaz. İki emeklileri var. Maaşları var. Bunlar bizim gençten sorun ne anlar abi ya? Allah aşkına gençlere bıraksınlar. Bak işsiz güçsüz hepsi okumuş ya. Abi okutma milleti. Meslek sahibi olanlar meslek sahibi olsunlar ne olur ya. Herkes okut, ne olacak? Mecbursun 18 yaştan sonra çocuğa çırak verebilir misin abi? O çırak olmaz ki. Eskiden nasıldı biliyor musun ablam? İlkokulu okurdu adam. Okursa okurdu. Okumaya da bir mesleğe verirdik. Adamlara, gençlere soruyor yaşlar. Emekli olmuşlar. Maaşlar var. Abi her yerde iş var. Ya hani durumumuz iyiydi abi. Herkes okuttu da adamların mesleği yok ya. Meslek olanları ben de vereyim. Herkes iş çok. Ama meslek yetiştirmedik ki gençleri.
Ya meslek de olsa zaten işe almıyor ki ya.
Ya ne olur abi gençlere bıraksınlar ya.
Almıyor ki.
Hepsi ya ne anlatayım abi, sinirleniyorum Allah aşkına. Gençler konuşsun ya.
Genç bir
Söz verin gençlere ya.
Abi ben ayıptır söylemesi 50 lira için 15 saat çalışıyordum bir günde.
çalışıyorsun. Gençler çalışmıyor diyorlar bazıları.
Çalışıyordum. Çalışmıyorlar abi, onlara göre kimse çalışmıyor. Bu ülke öyle geçiniyor. Hava paradan zaten hava geliyor. Havadan para geliyor. Onlar gençler çalışan çalışıyor yani.
Gençler çalışıyor mu sence o zaman? O zaman ben size şöyle söyleyeyim. Ben evimde yardımcı arıyorum. Arıyorum derken yani şimdi buldum Allah'a şükür de. Yardımcı ararken günlük ne kadar dedim? 200 lira.
Günlük 200 lira ev temizliklerini yapacak. 2+1 evim var. Bizim sitede aşağı yukarı 200 kişilik bir 80 dairem var, 50 dairem var. Grubumuz var. Grupta ilan attım, dedim ki evimde yardımcı arıyorum. Hani temizliktir, şudur budur, bunları yapacak bir yardım.
Hangi bu grup? Parti grubu mu bu?
Yok yok, site grubu. Sitenin grubu var. Acaba tanıdığınız birileri var mı? Bir teyze meyze falan hani varsa gelip, ben bekar evde adamım. Evde biraz pislik oluyor. Yardımcı olsun. Bir yardımcı bulabilmek için aşağı yukarı 2 ay, 1 ay, 1,5 ay bekledim. Sağa sola soruştur bekledim. İlanlar var. İlanlarda yok 200 liraya gelmiyoruz. 300 lazım. Ya, yarım günlük istediğimde oluyor. Niye yarım günlük istiyorum? Hani devamlı gelecek olduğu için haftada ben 3 gün istiyorum mesela. Haftada 3 gün gelsin. Düzenli bir şekilde işini yapsın gitsin. Şimdi birinci günü ikinci günü geldiği zaman belki biraz kaba temizlik olduğu için bütün gün iş çıkabiliyor ama sonrasındaki düzenlerde yarım günde yetiyor. Ama yarım günü kabul etmiyorsalar da sorun değil. 200 liraya ben çalışan zor buldum. Zor buldum. Onun dışında ben kendi iş yerim var. İş yerinde de birçok eleman alımı yaptım. 4500 lira, 5000 lira maaş verdiğim birçok insan oldu. 5000 liraya verdiğim maaşta bile çalışma isteği olmuyor.
Çalışmıyorlar.
Çalışmıyorlar ya. Kesinlikle çalışmıyorlar. Eleman bulma konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Bu konuda da Suriyelilere kızıyorlar. Türkmenlere şunlar bunlar falan. Suriyeliler olsun, Türkmenler olsun, Kazaklar olsun bu ülke için bir nefes oldu. İşverenler için bir nefes oldu. Çünkü Türk halkı şu anda bizim Almanya'daki hani 1950'lerde
Ev kiraları iki katına çıktı bu gelen mülteciler yüzünden.
Abi bak şimdi mülteciler onları kendi şeyine alıyor. Mesela Türkiye Cumhuriyeti altına alıyor. Kendine oy topluyor mesela o şahıs. İsim vermeyeyim şimdi. Sonra dolar bakıyoruz 9 lira. 9 lira ekmek 2,5 lira. Daha şimdi ne yapacağız biz? Ben şimdi geleceğimi düşünüyorum. Ne yapacağım?
Gelecek kaygısı yaşıyor musun genç olarak?
Evet. Ne yapacağım bilmiyorum şu an yani.
Peki
Çalışsam hiçbir şey olmuyor.
her istediğini alamıyor musun?
Yok.
Peki kaç yaşındasın bu ekonomiyi düşünüyorsun bu yaşta?
14.
14 yaşında ekonomiyi düşünüyorsun.
Evet.
Yani bu genç 14 yaşında ekonomiyi düşünüyor. 14 yaşında biz gezerdik eskiden, biliyorsun, hatırlıyorum.
yani doğru söylüyorsun.
Para olsa gezeceğiz abi biz de.
Bizim gençliğimizde yağ
Para olsa biz de gezeceğiz.
Ya para
kuyruklarında gezerdik, hatırlıyor musun?
Ya alamıyoruz diyor bazıları.
Ecevit iktidardaydı, yağ kuyruğu gezerdik, hatırlar mısın? Terörden gençlerimiz ölürdü, hatırlar mısın? Şimdi İHA'larla başlarına yağıyor, hatırlar mısın?
Şimdi şehidimiz gelmiyor mu abi?
İstediğin soruları değil, bizim cevaplarımızı yaz.
çok daha az. Çok daha az.
Şimdi şehit gelmiyor mu abi?
Şimdi şehidimiz yok.
Şehidimiz gelmiyor mu?
Çok çok daha az abi.
Kapımız 30 şehit birden
Eskisi gibi değil.
Geliyor ama değil mi?
geliyordu.
Mesela ya şöyle
Yok şimdi şehidimiz geliyor mu gelmiyor mu abi?
30 şehit birden geliyordu. Şimdi kaç şehit geliyor?
Şehidimiz.
30 şehit birden geliyordu. Hazmedin. Verdiği sorulara halkın cevabını verin. Kendi istediği cevaplara bakmayın.
Sadece soru soruyoruz abi biz.
Yok, soru sormuyorsun sen. Sen provokali şeyler soruyorsun. Ben seni anlıyorum.
Tamam, teşekkür ederim abi.
Dikkatli ol. He, teşekkür
Devam et.
Abi bak Suriyeliler
edeceksin.
Devam et abi. Gazeteci.
için, abi sen bekle. Suriyeliler için kendi şehidimizi veriyorsak onlar da bizim için şehit vermeli.
Suriyeliler değil evladım. Sen çocuksun.
Bunun cevabını versene abi.
Sen veririm. Suriyeliler için vermiyoruz. Orada biliyor musun? Misak-ı Milli Atatürk'ün çizdiği sınırlar var orada. Misak-ı Milli sınırlar var. Biliyor musun evladım?
Değil mi?
Onlar Müslüman kardeşimiz değil mi? Sen söyle. Kim onları
Biz onlar için şehit veriyorsak onlar da bizim için şehit vermek zorunda.
Veriyorlar.
Benim niye haberim yok o zaman? Ben o kadar haber izliyorum.
Evet. Halep'li ne kadar şehit var orada.
Gideyim 10 tane Suriyeli zor çıkar.
Suriyeli var, Afganlı var, Pakistanlı var, Hindistanlı var, Araplı var.
Tamam, biz niye milyonlarca o zaman şehit veriyoruz? Emin misin?
Ya şöyle bir cevap verirse yine rahat edecek. Tayyip Bey yaramaz, şu şeyler böyle. Bu cevap bekleniyor.
Yok, asıl sıkıntı ne amca biliyor musun?
Esas sıkıntılar onların bu.
Esas sıkıntı ne biliyor musun? Tarihimizi yeteri kadar bilmiyorsunuz.
Amerika batıyor, İngiltere batıyor ekonomiden.
Tarihimizi
Niye batıyorlar? Pandemiden batıyorlar. Tabii.